Beni kim görmeye gelmiş biliyor musunuz?
Yürü hadi.
Bakın babaannemse beni bu halde görmesin, üzülür kadın. Mahkemede görür ha. O zamana kadar ben saçımı başımı toplarım ha. Boşuna üzülmesin lütfen.
Dokunmak yok.
Melisa uyan. Melisa kalk. Melisa kalk.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bir daha beni görmek istemezsin diye düşünmüştüm. Ama geldin. Bırakmadın beni. Vazgeçmedin. Ne olur beni affettiğini söyle.
Bunları konuşmaya gelmedim buraya.
Benim hiçbir suçum yok. Bana ne dedilerse onu yaptım. Şu evrakları imzala dediler, imzaladım. Eğer ben böyle olacağını bilseydim zaten... Yüzüme bak. Gözlerimin içine bak. Tamam. Kalbimi kırdın de. Bana yalan söyledin de. Gerçekleri benden sakladın de ama... Sakın benim böyle bir şey yaptığıma inanıyorum. Değil mi?
Önemli olan benim inanıp inanmamam değil. Önemli olan mahkemenin inanması. Ben avukatla konuştum. Gereken her şeyi yapacak.
Ya, yüzüme baksana. Gözlerimin içine bak.
Cennet.
Bana inanmayan birinin yardımına ihtiyacım yok benim. Ara avukatını. Boşuna gelmesin.
Ben sana inanıyorum. Herkesten çok inanıyorum. Ama yüzüne bakamam. Bakamam.